Grubu önerisinin aleyhinde İstanbul Milletvekili Sayın Bülent Turan. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, CHP grup önerisi aleyhine söz aldım. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. CHP'nin grup önerisi aleyhine olduğumuzun nedenlerine gelmek isterim. Değerli arkadaşlar, meclisimiz son zamanlarda çok yoğun işler, çok önemli reformlar yapma iradesi çok net ortaya koyuyor. Çok lokal sorunların, meclisin gündemi olmaksızın çözebilecek idari sorunların, yargının, belediyenin, belki bir bakanlığın çözebileceği sorunların bu meclis gündemini saatlerce işgal etmesini ben çok şık bulmuyorum. Usul ekonomisi bizim medeniyet algımızın esaslarından bir tanesi. Biz çok konuşup az iş yapmak yerine az konuşup çok iş yapmayı tercih eden insanlarız. O yüzden Esenyurt Belediyesi'nin yapmış olduğu tırnak içerisinde iddia edilen hatanın veya olmayan durumun bu meclisin saatlerce gündemine almasını şık bulmuyorum. Ben Sayın Ayaydın'ı çok saygın bir kişi olarak tanırım, bilirim yıllardan beri. Bu konuyu beraber meclisin dışında konuşuyoruz. Ben gerekli belgeleri, bilgileri gösteririm kendisine. Beraber yapacak bir şey varsa yaparız. Hiç sorun değil. Çünkü AK Parti iktidarı 10 yıldan beri kendine düşen her türlü işi muhataplarının az veya çok olmasına bakmaksızın sorun olan bir inşaat firması da olsa, bir kişi de olsa bunu masaya yatırıp çözmek bizim en büyük gururumuz diye düşünüyorum. Esenyurt'ta sorun yaşayan insanlar varsa ki az sayıda var, bunu çözmek de bizim görevimiz. Fakat meclisin işi değil değerli arkadaşlar. Bakınız, öncelikle CHP'nin bu grup önerisine neden hayır dediğimizi ifade etmek istiyorum. Bir defa çok özensiz hazırlanmış. Her paragrafta çok farklı ifadelerin çok ciddi çelişkili olduğu bir önerge. Bir paragrafında çok fazla imar verilmiş, yanlış yapılmış derken bir diğer paragrafta neden bu kadar imar verilmiş denmekte. Yani yapalım mı, yıkalım mı? Buna karar verememiş bir önergenin tarafımızdan kabul mümkün değil. Değerli arkadaşlarım, bir de öncelikle bu soruna baktığımızda bir siyasi tespit olmaktan öteye geçmediğini görüyoruz. 25 bin kişi var, 50 bin kişi var vesaire. Bunlara sizin de inanmadığınızı düşünüyorum Sayın Başkan. Çünkü 2009'dan bugüne, yani köyken, beldeyken ilçe olan Esenyurt'un kurulmasından bugüne tam 13.600 tane ruhsat verilmiş. 13.600 ruhsat, dile kolay. Çok büyük bir sayı. Esenyurt Belediyesi Türkiye'nin 18. büyük belediyesi. 18. büyük belediyesi.
Siz 13 bin küsür ruhsat verdiğinizde 3 tane 5 tane ruhsatın yanlış olmasını göze alabilirsiniz değerli arkadaşlar. Böyle Anadolu'da bir tabir vardır. Atla deve değil derler. Çok büyük sorunlar var falan değil. Ama bir şey daha biliyoruz. Mesele Esenyurt'taki mağdurların sorunu çözmek değil. Mesele Esenyurt'tan yola çıkarak İstanbul'da AK Parti belediyelerine bir tokat atılabilir mi diye bir yanlış hesap arkadaşlarımız. Yanlış. Böyle bir şey olmaz. Belediyecilik AK Parti'nin işi. Belediyecilik bizim işimiz değerli arkadaşlar. Esenyurt'un CHP'li belediye zamanında hangi halde olduğunu tüm ruhsatlı sayıların evrakları elimde var. %5'i geçemediğini ama bugün Esenyurt'un %100'ünün tümünün ruhsatlı olduğunu bütün evraklar göstermekte. Esenyurt'ta kaçak yapı yok değerli arkadaşlar. Esenyurt'un kıyasını çevresindeki isim vermeyeceğim polemik olmasın diye CHP'li belediyelerle kıyaslarsanız yolunu, altyapısını, imarını, yeşil alanını ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Son ilçe döneminde Esenyurt'ta 2,5 milyon metrekare, bakın dile kolay, 2,5 milyon metrekare yapılan yeşil alan var değerli arkadaşlar. Esenyurt adeta bir safi alan olmaya başladı. Esenyurt adeta bir örnek kent haline gelmeye başladı. Bir daha söylüyorum. 13 bin içerisinde bırakın 5 tane 10 tane olabilsin. Olmasın ama olabilir diye söylüyorum. O yüzden değerli arkadaşlar 3-5 tane olan sorunun da bugün ben tüm ilgilerle görüştüm. Büyükşehir Belediye'miz Mart ayı meclisinde olmadı Nisan ayı meclisinde gündeme alıp bu konuyu çözecek inşallah. Bunlar çözülmeyecek sorunlar değil. Türkiye'deki sorun Esenyurt'un sorunu değil. Sorun ruhsata göre, plana göre iş yapmayıp makete göre üretim yapan arkadaşlarımızda. Bakınız ben sorunun müteahhit tarafı, alan tarafı, belediye tarafı, geç karar veren yargı tarafı sorumlu falan demiyorum. Sorunun birkaç tarafı var. Ama bunu çözmek mümkün diye söylüyorum. Değerli arkadaşlar, 2008 yılına kadar Esenyurt'taki bölge planlarına hiçbir şekilde aykırı yapılan olmadı. 2008'den sonra açan davalarda 2010 yılında Danıştay bu bölge planını iptal etti. Aradaki bu dönemde ki yerel mahkeme de iptalin iptali kararı verdi. Arada yapılan bu inşaatlardaki bir 15-20 süredir yapılan sıkıntıları var. Efendim şuradaki adreste 2,5 emsal var. Burada niye 1,5 var? Böyle bir hesap olabilir mi Sayın Ayaz'ın? Böyle bir şey olabilir mi? Oranın toprak yapısıyla, oranın yeşil alan standartıyla, oranın altyapısıyla her taraf aynı olabilir mi? Şöyle plan düşünebiliyor musunuz? Bütün Esenyurt 3 plan olsun. 2,5 emsal olsun. Böyle bir şey olabilir mi? Tabii ki her bölgenin, her mahallenin, her sokağın, her yerin mutlaka özel planı olacaktır. O yüzden onun niye var, benim niye yok? Zaten sorun bu. Adam maketi yapmış, emsali ruhsata 1,5 kat.
1,5 emsali var. Ama 2,5 emsale göre bina yapar gibi bir maket yapmış, satış yapmış. Ben şimdi 1,5 2,5 alamadım diyor. Böyle bir sorun yok ki. Böyle bir şartımız yok ki. Bakın sorun yanlış ruhsatta değil. Hukuka aykırı ruhsat dediniz. Sorun hukuka aykırı ruhsatta değil. Sorun ruhsata aykırı binada arkadaşlar. Bu çok önemli. Bakınız CHP'li belediyeler kimse kızmasın. Ağzına belediye lafını alırken 10 defa düşünmesi lazım. 10 defa düşünmesi lazım. Özgürcüm, bazen susmak bağırmaktan daha etkili olabilir. Sus 2 dakika dinle. Ben dinledim, siz dinlerseniz keyif alabiliriz karşılıklı olarak. Belgelerin hepsi elimde. Anlatırım. Bak Allah'tan kork dersen elimde var, gösteririm. İZSU elimde, yamyamlar elimde, İSKİ elimde, hepsi elimde. Ama buna girmeyeceğim şimdi, polemik yapmayalım. Mesele Esenyurt'un sorunun çözülmesidir. 2008 planlarının iptaline bağlı olarak sorunlar vardır. Mart olmadı Nisan ayında Büyükşehir Belediyesi bu planları gözden geçirecek. Mahkemenin talep ettiği, yargının uygun gördüğü karara uygun olarak tekrar bölge planları yaparak sorunu çözecekler arkadaşlar. Bakınız, konuyla ilgili samimi olarak kanaatinizi ortaya koymak isterseniz hepsinin videosunu gösteririm. Haberlerde müteahhitlerle görüşülmüş. Ben izledim az önce. Haberlerde müteahhitler yanlış yaptık, böyle yapamayacağız diyor. Bunu müteahhit söylüyor. Alan kişi ruhsata bakmadık, makete baktık, hata yaptık diye söylüyor. İlçe belediye başkanı ben defaten uyardım, böyle yapmayın dedim diyor. Büyükşehir oraya durdurmak için çalışıyor. Ama bizim arkadaşlarımız çıkıp efendim niye böyle yaptınız diyorlar. Bir defa 25 bin sayısı da hayalidir. Çok büyük sorun varmış da hayaldir. Esenyurt çevresinde birçok AK Parti belediye olduğu gibi örnek gösterilen, standartı artılan, altyapısıyla, kültürel çalışmalarıyla, yeşil alanıyla ciddi işler yapan belediye. Her şeye rağmen şunu eklemek isterim. Özgür, sevgili dostum, şunu söylerim her şeye rağmen. Diyorum ki her şeye rağmen hatalı olan varsa, müteahhitse müteahhit, belediyese belediye, memursa memur. Zaten yargı bu yüzden yok mu? Görevin ihmali varsa, kusuru varsa zaten hesap verilecektir. O kadar açık söylüyorum. Ama siz sorunu çözmek yerine AK Parti belediyelerine sıkıştırırız derdinde olursanız çok yanılırsınız. Bak beni tahrik ediyorsunuz, bir şey daha söylerim. Esenyurt Belediyesi, gidin, gezin, görün, gurur duyacaksınız. Haydar Bey, bak Sadi'nin sözü var.
Kızmak yok, söyleyeceğim. Çok bağırdı söylüyorum. Diyor ki Sadi, mürüvvetsiz eşek arısına demişler ki bal yapmıyorsun bari, sokmaya çalışma demişler. Bir şeye faydanız yok. Bari ses çıkarmayın da hiç olmazsa faydası olsun. Esenyurt Belediyesi sorunları müteahhitin de, oradaki mal sahibinin de, müşterinin de sorunu bizim sorunumuz. Çözeceğiz. Kıskanmayın, sıkılmayın, çözeceğiz. Zaten yine ayrıntıya girmedim. AK Partili belediyeden önce Esenyurt Belediye Belediyesi CHP'liydi. Onda kararını göstereyim mi? Şu an dosyası Yargıtay'da. 5 yıldan fazla ceza aldı. Ruhsattan, yanlıştan, şundan bundan. O yüzden diyorum CHP'li belediyeler ağzını AK Partili belediye alırken 10 defa düşünmesi lazım. Esenyurt'un CHP'li haliyle AK Partili hali geceyle gündüz gibi. O yüzden bu konuda çok daha sakin, çok daha ön yargısız meseleye bakarsak çözülemeyecek bir sorun olmadığı kanaatindeyim. Ben grup önerisi aleyhinde oy vereceğimizi, sorunun az sayıda muhatabıyla da konunun çözüleceğini ümit ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.